Dünya İnme Günü bugün, 29 Ekim. Önemli bir gün. Çünkü dünyada en fazla görülen hastalıklardan birisi inme ve en çok sakatlık sebebi ve ölüme yol açan ikinci neden olma yolunda giderek sayısı ve sıklığı, insidansı yani artıyor. İnme çok yoğun bir hastalık. Şehrimizde ve bölgemizde de çok görülen bir hastalık. Bu bir iki merkez yaklaşık bu bölgedeki 10 milyonluk nüfusu karşılayabilecek bir merkez sayısı değil. Yatak sayısı bu iki merkezde, bir veya iki inme merkezinde 20-25'i geçmiyor. Fakat bölgemizde 6 dakikada bir inme meydana geliyor. Dolayısıyla birçok halen hasta bu hizmetten, büyük bir kısım hasta faydalanamıyor. Saatler ve dakikalar çok önemli. Hastalar bu saatleri kaçırdığında ne yazık ki hayatını kaybedebiliyor. Yani ileri yaşta olması gerekmiyor. Genç yaşta da 30 yaşında, 40 yaşında hastalar hayatını kaybedebiliyor veya ağır felçler.